Sevgili arkadaşlar, regresyon ödevinizin SPSS'te nasıl yapıldığını görelim. Şimdi öncelikle şuradan bir analizimizi gerçekleştirelim. Y bizim bağımlı değişkenimiz, X bağımsız değişkenimiz. Hiçbir şey yapmadan sadece OK'ye tıkladığımızda burada korelasyon değerini buluyoruz. Pearson korelasyon katsayısı. Burası ise R kare, bu değerin karesi. Demek ki Y'deki farklılaşmanın yaklaşık %68'i X tarafından açıklanmaktadır. Gelelim şimdi buraya F değerimize. F değerimiz 18.85, anlamlı 0.05'ten daha küçük bir sig değerimiz var. Buradaki değerlerimiz SSR, SSE ve en altta SST'yi görüyoruz. SSR'nin serbestlik derecesi 1 çünkü bir tane bağımsız değişkenimiz var. O da X. Bu değer bölü 1 aynısı. 4.41 SSE 9'a böldüğümde yani n eksi K n eksi 1 nokta 49 elde ediyorum. Bunu da birbirine böldüğümde elde ettiğim değer 18 F değeri. Burada ikisinin toplamının SST'yi verdiğini görüyoruz. Şimdi şuradan incelersek burası SST, burası SSE, burası da SSR. Şurası herhangi bir Y değerine, X değerine karşılık gelen Y'nin nerede yer aldığı, yani Y'nin tahmini noktası. Bu ise diyelim ki Y'nin gerçek noktası. Y'nin gerçekte olduğu, aldığı değerin tahmin değerinden farkı hatayı verir. Bütün Y değerleri için bunların karelerini, farkı alıp karelerini alıp topladığımızda elde ettiğimiz değer hata kareleri toplamı. Burada ise Y'lerin aritmetik ortalaması diyelim ki buradan geçiyor. Regresyonda tahmin ettiğimiz Y değerinin Y ortalamadan farklarının karelerinin toplamı da bize SSR'yi açıklanan kareler toplamını veriyor. Her bir Y değerinin Y aritmetik ortalamadan farklarının kareleri toplamı ise bu varyansın payı SST, toplam kareler toplamı diyebiliriz. Şimdi biz bunu SPSS'te hesaplayacağız tek tek. El hesabımızı kolaylaştırmak için. Öncelikle şurada A ve B değerlerimizi görüyoruz. Regresyon eşitliğimiz Y şapka yani Y tahmin eşittir <clears throat> A Artı B çarpı X. Şurada da aşağıda bunların nasıl hesaplandığını görüyorsunuz. Bu korelasyon değerimiz Pearson korelasyon katsayısı. Puanların çarpımlarının karelerinin toplamının tek tek X ve Y puanlarının toplamlarının çarpımlarının n'e bölümünü payda da ne yapıyorduk? X'lerin karelerinin toplamı eksi toplam x'in karesi bölü n çarpı y'lerin karelerinin toplamı eksi y'lerin karelerinin y'lerin toplamının karesi bölü n. Bu iki değerin geometrik ortalamasına böldüğümüzde elde ettiğimiz değer. Pearson korelasyon katsayısı kısaca. B'yi bulurken Pearson'dan elde ettiğimiz sonucu korelasyonu 0.82'yi y'nin standart sapması ve x'in standart sapmasını birbirine oranıyla çarpıyorum. Elde ettiğim değer bakın 0.89 burada. Siz buradan doğrudan alıp formülü yazıp yanına yazabilirsiniz. A ise y'lerin ortalaması eksi b çarpı x ortalama. Yani bakın buradaki değer burada görünüyor. İşte konstant yazan yer A. Şimdi bu iki değeri yerine koyup öncelikle bir y tahmini hesaplatalım. Veriye geldim. Compute variable diyorum. Y hat, Y şapka. Şimdi A burada eksi nokta şuradaki 469. Olmamış. 469 artı B yani nokta 89 191 tam değeri yazalım. Çarpı X. X aldım, oraya attım. Bunu OK dediğimde burada bakın Y şapka hesaplandı. Şimdi gelelim SS'lerin hesaplanmasına. Bunu yapmadan önce bana Y'nin aritmetik ortalaması lazım. Onu da şuradan yaptırıyoruz. Y'nin ortalaması Options'tan mean. Şunlar bana lazım değil. Evet. Şimdi kaçmış görelim. Y'nin ortalaması 6.818 diyelim. 6.818. Öncelikle SST'yi bulalım. SST. Y eksi 6.818 böyleydi. Şimdi bunu parantez içine alıp aynısını Kendisiyle çarptığım zaman SST'yi yani Y'lerin aritmetik ortalamalarından karelerinin toplamını bulmuş olurum. Toplamını değil de bunun toplamı SST'yi verecek. Her biri için bu işlemi yapmış oldum. Kendi Y ortalamadan farklarının karelerinin toplamı. Buranın toplamı bana SST'yi verecek. Şimdi gelelim SSR'ye. SSR ise Y eksi Y tahmin. Şurayı kaldırırsam yine oraya aynısını koydum. Fark etmez hangisini önce yazdım. Y ortalama yazmam gerekiyor. Pardon. Kaçtı? 6.8182. Çünkü karesini alıyorum. Tamam. Evet, SSR de tamam. Şimdi SSE'yi hesaplayalım. O da Y şapka eksi Y. Böylelikle karesi olmuş oluyor iki kere yazıp çarpınca. Şuradan da bir toplatalım iyice emin olmak için. Sum. Burada Frekansileri verdi. Bunun üstünde toplamları verdi. 13, 13, 64, 9, 24, 4, 41. 13, 64, 9, 24. Bir sonraki tablo. Evet, doğruymuş. 4, 41. Doğru yapmışız. Bir sıkıntı yok. Orada herhalde bir yanlış bir şey yaptık. Yanlış bir şey. Ondan yanlış çıktı ama sonuçlar doğru olduğunu ispatladı. Şimdi bunları yaptıktan sonra yerine koyup orada 924 bulduğumuzu o toplama şu sonucumuza tekrar bakalım. 13.64'e böldüğümde şu 924 bölü 13.64 bana R kareyi verecek. Açıklanan varyansın yüzdesini. MSR'yi bulmam için MSR 924 bölü 1.
MSE 4.41 burada yaklaşık bölü 9. F ise o bulduğum iki değerin birbirine oranı. Şurada zaten yukarıda hepsi var. Neye böleceğiniz. Hepsi bu kadardı. Umarım kolayca yaparsınız. Başarılar.